Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı Gölbaşı Yakubiye Turizm Platosu projesi kapsamında Balıklıgöl çevresindeki çarpık yapılar bir bir yıkılıyor. Tarihi dokunun ortaya çıkarılması ve turizmin canlandırılması amacıyla yürütülen çalışmalar esnaf ve vatandaşlardan tam destek görüyor. Projeyle bölge estetik, turistik ve fonksiyonel açıdan yeniden düzenlenecek.
Benim ismim Mustafa, soy ismim Karabulut. Eyyübiye ilçesi Dede Osman Mahalle Muhtarı. Tabii haliyle buranın dönüştürülmesi hem kentimiz adına hem ilimiz adına hem ilçemiz adına büyük bir katkı ve imkan sağlayacağına inanıyorum. Haliyle haftanın 3 günü şu aşağı kısımda trafik yoğunluğu söz konusu oluyor. Bir de turizm bölgesi olması hasebiyle de yani hem ilimiz hem de ilçemiz adına kötü bir imaj sergiliyordu. Tabii ki buranın kalkması hem buranın nefes alması açısından hem de turizme hoş bir görünüm katması açısından hem de ilimizin gelişimi konusunda yani büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum.
İsmim Tayfun Vural Demir. Burada esnafım. Turizm olarak çok önemli bir yer. Balıklıgöl. Binlerce insanın, milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir bölgenin böyle bir turizme kazanılması çok güzel olur. Öncelikle öncülük eden Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a çok teşekkür ederiz.
Ben Murat Demirkol, Şanlıurfa Eyyübiye ilçesinde Balıklıgöl Platosu'nun orada kuaförüm, esnafım yani. Bağlıgöl'ün turizm bölgesi olduğu için buraların yıkılıp turizme kazandırılması Büyükşehir Belediyesi açısından bizim açımızdan çok iyidir. Urfa turizmine de çok büyük bir etki sağlayacaktır yani. Sayın Başkanımızın yapmış olduğu bu projeden dolayı mahalle adına yine çok çok teşekkür ediyorum.